Tarihte ilk kez insanlı bir uzay aracı Ay'a ulaştı. Kalbimden dilime. Allah'ım, senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha sevimli kıl. Hadis-i şerif.
Haberci güvercin. Sevgili arkadaşım, sana daha önce uzaydan bahsetmiştim. Uzaya uzay mekiği yollandığını söylemiştim. Bugün yine uzayla alakalı önemli bir gelişmenin yıl dönümü. 20 Temmuz 1969 yılında ilk defa içinde insan olan bir uzay aracı Ay'a ulaşmıştır. Uzay aracının ismi Apollo 11. Ay'a ayak basan ilk insansa Neil Armstrong ve Buzz Aldrin'dir. Çok heyecanlı değil mi? Belki sen de büyüdüğünde uzaya gider, orada araştırmalar yaparsın. Yeni bir gezegen keşfedersen yahut uzayla ilgili araştırma yapmaya karar verirsen bana haber ver, olur mu?